Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Telegram nasıl Türkçe'ye çevrilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bu sayede anında videolarımızı takip edebilirsiniz. Telegram uygulamasını Türkçe'ye çevirmek için ayarlar kısmına pratik bir şekilde giderek buradan dil kısmına ulaşıp dili Türkçe'ye çevirebilir. Eğer e, Telegram dili İngilizce ise Settings bölümünü tıklayarak Türkçe dilini bulabilir ve Telegram'ı Türkçe'ye dönüştürebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Telegram uygulaması nasıl Türkçe'ye çevrilir sorusuna detaylı bir şekilde yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.